Arkadaşlar bugün sizlerle yine beraberiz. Arkadaşlar bugün Futbol iki bin yirmi beş oynayacağız. Biraz kötü bir oyun ama yine de idare ediyor. <clears throat> Arkadaşlar bu arada benim kanalımda çektiğim ya dördüncü ya beşinci video. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar benim şeyim, benim takımım Galatasaray. Ne seçiyoruz? Hemen sonraki maç geçiyoruz. Arkadaşlar biraz fazla sesi var. Azıcık kısacağım. Arkadaşlar bu, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Yorumlara da kalp bırakmayı unutmayın.
İki takım da galibiyete aç. Bakalım galibiyeti evine kim götürecek? İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Arkadaşlar şimdi
Kısa pas.
kaptırdık topu. Hayır.
Çok hoş ara pas.
Tekrardan kaptım topu. Sanchez. Sanchez ilerledi. Sanchez aldı topu ve bıraktı.
Kısa pas.
Alan ilerletemedi. Tamam, hadi bakayım. Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum.
Topu çaldılar.
Siz, size bırakıyorum. Yorum yapmayı unutmayın.
Topu kendi aldı. Kısa pas.
Ne demek istiyorsun, artık anne değil miyim?
Güzel bir defans.
Icardi. Icardi ilerledi. Icardi vurdu, gol.
Gol attı.
Icardi.
Böyle goller onun için normal bir performans. İşte top geliyor.
Arkadaşlar maç tekrar başladı.
Ara pas.
Kaptık.
Felaketin tarifi.
Topu kendi aldı.
Zafer kazanmanın yolları.
Kısa pas.
Sorun yirmi iki. İlk hamle beyazla ve sonra siyah kuru değil.
Hayır, ara, ara pas vermeseydik keşke.
Topu aldılar.
Hamleye cevap.
Topu geri aldılar. Güzel bir defans. Topu çaldılar.
İyi bir defans. Bu bir faul topu.
Arkadaşlar yarı bitmek üzere. <clears throat>
Kısa pas.
Şansımıza da denemeyeli o kadar uzun zaman oldu ki.
Osimhen, Osimhen ilerledi. Osimhen vurdu, bir gol daha.
Harika bir gol!
Arkadaşlar üçüncü golümü attım.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın başka ne videoları çekmem için.
Tekrar.
Siz iste, siz söyleyin, ben sizin istediğiniz videoyu çekebilirim.
Kısa pas.
İsterseniz bisiklet sürme videosu da çekebilirim.
Top çalma. Güzel bir defans. Harika.
Eyvah.
Maçın ilk yarısı bitti.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Kaleci, kaleci, oyun oynamaya hazır mısın?
Arkadaşlar daha demin bir reklam çıktı, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın.
Bu kadar oyun yeter. Karnımız acıktı.
İkinci yarı başlıyor.
Dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz hangi videoyu çekmemi istiyorsunuz.
İyi bir defans.
O yüzden hemen onu çekerim.
Hayır, hayır. Yulaf helvasıyla daha iyisini yapabilirim.
Bu oldukça iyi. Topu kendi aldı. Kısa pas. Bu oldukça iyi. Topu çaldılar.
Aa, ya niye kaymıyor bunlar?
Kısa pas. Kısa pas. Kısa pas.
Hoppa, kaptım topu, hadi.
Top çalma. Bu oldukça iyi.
Icardi.
Hakem kırmızı kart çıkardı. Hakem rakibe serbest vuruş verdi. Kısa pas.
Yavaşça hemen bir pas. Buna bir pas geçmedi.
Bu oldukça iyi.
Hocam yok bir şey be.
Kırmızı kart.
Hemen kırmızı kart gösteriyor.
Rakip serbest vuruş kazandı. Topu geri aldılar.
Yes. Hayır.
İyi bir fırsat.
Hayır ya.
Gol attı. Böyle goller onun için normal bir performans.
Taş bir tane gol.
İşte top geliyor. Top çalma. Bu oldukça iyi.
Osimhen. Hızlı çıktı Osimhen. Osimhen vurdu, bir gol daha.
Ne kadar harika bir fırsat. Gol!
Bir gol daha.
Harika vuruş, güzel gol. Tekrar. Güzel bir defans. Bu oldukça iyi. Topu kendi aldı. İyi bir fırsat.
Arkadaşlar sıkıntı yok, tamam, atamaz.
Out atışı. Topu kendi aldı.
Gitti şuraya doğru.
Koca ayı. Her şeyi temizledim.
Bu oldukça iyi.
Ziyech'e Osimhen. Osimhen. Sara. Alamadı Sara.
Topu kendi aldı.
Torreira. Ziyech. Ziyech.
Şey yok mu?
Ve maç bitti.
Bu maç sona erdi.
üç bir.
Harika bir maç.
Oh, ne bitmez bir yemekmiş bu böyle.
Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz hangi videoyu çekeceğimi. Kendinize iyi bakın. Bye bye.